Marmaris'te artık turizm sezonu geldi. Esnafın çoğu eleman bulma sıkıntısı çekmektedir. Bunun da nedeni buradaki altyapının zamanda yapılmaması, turların iptal olması, turistlerin, kafilelerin Fethiye, Bodrum, Kuşadası'na kaymasından dolayıdır. Artık Marmaris yaşanacak bir yer değil, kaçınacak bir yer olmuştur. Ben istediğim elemanı bulamıyorum. Bir de artık kalifiye eleman bulma şansımız çok az. Bir de esnaf olarak da iyi esnaf da kaçtı. Doğru esnaf kalmadı. Çoğu ya İzmir'e döndü ya büyük şehirlere döndü. Özellikle Bodrum'a döndüler, Fethiye'ye döndüler, Kuşadası'na döndüler, Sarıgerme'ye döndüler. Artık Marmaris'te kimse yaşamak istemiyor. Bunun nedeni de altyapıların zamanında yapılmaması, turizme fazla ilgilenilmemesi. Bu da yerel yönetimin en büyük suçudur. Esnaf zaten sezonunu geç açıyor. Mayıs'ı zaten buralar bitmediği için Mayıs'ın 15-20'sinde sezon geliyor. Bir de erken kapatıyoruz artık. Daha önce Marmaris'te Mart'ta, Nisan'da turist geliyordu. Şu anda geç açıldığı için kiraları da çok yüksek olmasından dolayı turizm artık Marmaris'te yavaş yavaş çok büyük kan kaybetmekte ve kendini toparlayamıyor.